Bekliyor. Bekliyoruz. İki hakem arkadaşı bekliyoruz.
Abi tüm karışıklık şundan kaynaklanıyor. Yarışmadan önce e, yarışma bancılarıyla çıkış yaptıkları için hiç kimse doğru kulvara doğru şey yapmadığı için bütün hepsi cross oldu.
Bir de şuraya söyle. Bu da anlaşılsın öbür yarışmalar için.
Alındı, alındı. Evet, alındı ve yayınlanacak.
Alındı değil mi?
Son derece
Yayınlanacak.
Ve hepsi, bütün hepsi şey karışık.
ciddi bir nokta.
Demek ki bundan sonra yarışma başlamadan önce şey kullanılmayacak.
Yarışma bancileri kesinlikle
Yarışma bancısı kullanılmayacak.
Kullanılmayacak, seslendim ama kimse dikkate
kullanılmayacak.
Dinleme.
almadı, kale almadı. Bu arada iki telefonum da kayıp düştü.
Şeyde, içeride mi düştü?
Aha.
Söyleriz onu da.
Şeyde mi, sahada mı düştü?
Sağda.
Onu da şimdi söyleriz. Arkadaşlar gelip gelirken baksın.
Yok, bayağı her yeri gezdim çünkü.
Çaldırarak, çaldırarak. Hüsamettin biraz çabuk olursanız sevineceğiz.
Hüsamettin abi diyor ki ben diyor iki numaradayım diyor, siz niye benim şeyimi alıyorsunuz diyor. Neydi? Line'ımı çekiyorsunuz diyor. Bu, ha, bu diyor, şey dedi ki birinci ben biri çekiyorum diyor, sen niye geliyorsun buraya?
Çekerken o da geliyor. Hakem arkadaşlar, hazır olmayan yarışmacı var mı? Hakemlere soruyorum. Lütfen yarışmacılara bakın. Hazır olmayan gördüm, bekliyorum.